Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Asel sen elini neden böyle yapıyorsun? Onu çok merak ettim.
İşte.
<laughs> Ee, şeyine bakalım mı? Yüzüğünü göstermek ister misin arkadaşlarımıza?
Aa, evet.
Bakalım.
Bakın.
Bakın Asel'in yüzüğüne. Neydi bunun adı?
Yıldızlar.
Evet, yıldızlı yüzük. Biz bugün arkadaşlarımıza neler yapacağız Asel?
Pasta.
Pasta yapacağız. Hem de aşırı kolay bir pasta.
Ay. Anne şimdi başlayalım mı?
Biz nerede kolay? Evet, biz nerede kolay pasta var oradayız. E tabii çocukla böyle oluyor.
Anne şimdi başlayalım mı?
Efendim?
Başlayalım mı?
Başlayalım bir tanem. Şimdi bunun içinde neler var? İlk önce gösterelim.
Un.
Bu bir un.
Bu ne un?
Bu bir un. Evet. Asel ikincisini çıkarsın.
Bu ne?
Bu bir e, bu neydi? Krem şanti mi desem? Yok. Bu neydi? Dur arkasından bakalım. Bunu çok kez yaptım ama.
Dur bir bakayım.
Hmm, şeymiş aşkım o.
Ne?
Ee, ıslatma sosu karışımıymış. İçinde bir tane de böğürtlen sos çıkıyor. Bu üç karışımdan on dakikadan daha az bir sürede hemen bir triliçe elde ediyoruz.
Bu ne?
Gerçekten çok kolay.
Bu ne?
Evet. Diğer triliçeden hiçbir farkı yok.
Bu ne?
O böğür, e, böğürtlen sos bir tanem. Şuradaki sos var ya. Şöyle.
Hı.
Biz belki bunun üstüne şey yaparız. Karamel sos yaparız.
Şuradaki sos mu? Şurada mı?
Evet bir tanem. O sostan. Mor sostan. Şimdi başlayalım mı Asel'im?
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl başlıyoruz? Ee, üç yumurtamızı nasıl başlıyoruz?
Şöyle başlıyoruz. Şöyle.
üç tane yumurtamızı e, sarısından ve şeyinden ayırdık birbirinden, beyazından. Bu üç yumurtayı köpük haline gelene kadar karıştıracağız.
Evet.
Hadi bakalım Asel Hanım, al onu. Yumurta yok, yumurta be, beyazını anneciğim.
Şunu mu?
İçine dökelim beraber. Evet. Şimdi Asel benim yardımım ile blender yapacak. Şurada. Ay, başladı bile. Evet arkadaşlar, böyle aynı krem şanti gibi olacak, böyle köpük. Nasıl olacakmış anneciğim?
Kremamızı döküyoruz.
<laughs> Kremamızı döküyoruz. Böyle köpük köpük olacak. Şuradan bir tane spatula alalım Asel Hanım. Şu spatula ile karıştıracağız çünkü bununla.
Anne bunu ver.
Vereyim. Bir saniye, içine koymadan önce üç tane yumurtamızı koyuyoruz. bir, iki, üç. Şimdi bunu söndürmeden Aselcim böyle köşelerinden köşelerinden yapacağız.
Hı.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş.
Evet, böyle yumurta sarısını yedirdik. Böyle güzelce. Şimdi e, bu un karışımımızı koyacağız. Gerçekten çok kolay. Değil mi Asel?
Evet.
Aşırı derecede kolay. Şimdi bunu koyuyoruz içine. Şimdi bu un karışımını bunun içine böyle döküyoruz.
Döküyoruz. Döküyoruz.
Sonra bunu da böyle yavaş yavaş bu köpüksü kıvamı e, söndürmeden Aselcim yavaş yavaş tatlım.
Ben kendim yapayım.
Evet, şuraya biraz dökülmüş. Hı.
Ama bir şey olmaz.
Öyle değil. Bak böyle. Böyle köşelerinden içe doğru böyle böyle.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bunu da böyle söndürmeden yapacağız. Ve e, kekimiz bitiyor. Kek bu kadar. Evet, bu da e, kendi haline geldi böyle. Asel'le karıştırdık beraber. Böyle yine köpüksü olacak. Bu köpüksü şeyler sönmeyecek tabii. Bu sönmedi. E, şimdi e, tepsimizi yağlayıp tepsimizi alıyoruz. Altına yağ koyduk. Biraz böyle göz kararı. Asel onları fırçala, dağıt bir tane. Evet, işte böyle Asel. Asel de her şeyi yapmayı çok beceriyor ya. Ne kadar becerikli bir kızsın sen. Kime çekmiş acaba Asel? Sen kime çektin bir söyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlara mı çektin?
Evet.
Anladım. Dur.
Biraz da ben.
Tamam, ben şöyle köşelerini şöyle yapayım bir tanem. Şöyle ki kabaracak ya. Çıkması kolay olsun.
Hı hı.
Tamam.
Biraz da ben.
Biraz da sen. Böyle. Şöyle köşelerine gelecek şekilde şekil veriyoruz. Böyle yavaş yavaş. Değil mi Aselcim?
Evet.
Evet. Akşam şeyi var. Ee, eşimin e, filmi var. Film dediğim de şeydi herhalde.
Evet.
Aa, o bitti herhalde. Asel sezon finali oldu. Şeydi. Diriliş Ertuğrul muydu ya? Neydi ya? O,
Yok anne. Öyle değil.
o sezon finali olur herhalde Asel. Neyse olsun, bir şey olmaz. Böyle yer. Akşama yeriz bunu. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Bir de Asel düzenlesin. Asel'in içinde kalır yoksa. <laughs> Yavaş yavaş.
Soğumadan.
He, söndürmeden. Aferin benim kızıma ya. Harikasın Asel'im ya. Şimdi bunu fırına yolluyoruz. Sadece bu kadar. İçine koyduğumuz malzeme sadece üç yumurta, Ee, bir de üç bardağı, üç, üç su bardağı süt. Bunun içine koymadık tabii. Ee, ıslatma şeyine koyacağız. Ee, bir pakette krema var. Başka hiçbir şey yok. Anneciğim alalım artık. Şurayı bir de ben düzelteyim. Tamam, şimdi bunu fırına yolluyoruz.
Evet.
Önceden ısıtılmış e, yüz altmış derece fırına alt üst ayar, ister fanlı ister fansız e, koyabilirsiniz. Ben koydum. Birazdan on beş yirmi beş dakikaya falan alırız. Şimdi e, ıslatma sütümüze geldik.
Beraber döküyor.
Islatma karışımımıza Asel'le beraber dökelim. Nereden tutacaksın anneciğim sen? Tut.
Şuna.
Bir. Bu bir bardak. Değil mi Asel?
Bu bir Evet.
Bu bir bardak. İkinci bardağımızı koyuyoruz.
İkinci bardak.
İkinci bardak. Ve bir daha yaklaşık altı yüz milim süt yapıyor.
Ve bir daha. Üçüncü bardağımız.
Üçüncü bardağımız. Tut bakalım. Üç bardak. Şimdi bunun içine koyacağımız şey var. Hmm. Bunun içinde şeker falan da var galiba. Çünkü hiç tatlıya da kekine de şeker koymadık.
Şeker falan. Aa, bunu açalım. Açalım bunu.
Tamam, açalım anneciğim. Evet, şimdi Asel bunu başarılı bir şekilde dökmeyi başarabilirse diyecektim. Ve başardı.
Ay.
Ay, bir şey olmaz.
Tamam.
Bir şey olmaz. Asel, senin tişörtün neyli bir tanem?
Galatasaraylı.
Kim Galatasaraylıydı?
Ben.
Başka?
Baba.
Başka? Ben değilim. Ben Beşiktaşlıyım.
Ama sen de Galatasaraylı.
Ben de mi Galatasaraylı olayım? Tamam o zaman. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Arkadaşlar bunun içine normalde şey de... Ay Asel bir saniye basma. Bir şey söyleyeceğim. Dur bekle. Bunun içine normalde şey de koyuluyor. Krema. Çiğ krema. Ama ben çiğ kremayı burada değil. Üstüne karamel sos yapacağım. Onu da kullanacağım. Öyle daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, kekimiz böyle kabarmaya başladı. Ee, bu kabarma süresince asla açmıyoruz. Tabi açarsak hemen söner. Piştiğinde direkt alacağız zaten. Değil mi Aselcim?
Evet.
Evet. Ee, bu arada biz şeyi de yaptık. Bunu da yaptık. Bu da bitti. Çıkar çıkmaz bir beş on dakika beklettikten sonra ıslatacağız.
Çıkar çıkmaz.
Çıkar çıkmaz ıslatacağız. Ee,
Çıkar çıkmaz ıslatacağız.
çıkar çıkmaz ıslatacağız. Asel Hanım öyle diyor. Öyle olacak. Ee, ondan sonra sonra da e, birlikte şey yapacağız Asel.
Ee, karamel sos yapacağız.
Evet. Arkadaşlar bunu gördünüz mü?
Arkadaşlar, Asel'in üstündeki kıyafeti gördünüz mü? O kadar güzel ki.
Evet. Arkadaşlar Galatasaraylı.
Arkadaşlar Galatasaraylı. Asel Galatasaray'ı çok seviyor.
Ben bunu çok seviyorum.
Evet, Asel bunu çok seviyor. Babasıyla aynı aldı. Babası da aynısını aldı.
Evet.
Asel de aynısını aldı.
Evet.
Değil mi bir tanem?
Evet. Ama bu da daha çok büyük.
Evet, daha çok büyükler için de var. Küçükler için de var. Bebekler için de var. Evet arkadaşlar, kekimiz böyle kabarmaya başladı. Ee, bu kabarma süresince asla açmıyoruz. Tabii açarsak hemen söner. Piştiğinde direkt alacağız zaten. Değil mi Aselcim?
Evet.
Evet. Ee, bu arada biz şeyi de yaptık. Bunu da yaptık. Bu da bitti. Çıkar çıkmaz bir beş on dakika beklettikten sonra ıslatacağız.
Çıkar çıkmaz.
Çıkar çıkmaz ıslatacağız. Ee,
Çıkar çıkmaz ıslatacağız.
çıkar çıkmaz ıslatacağız. Asel Hanım öyle diyor, öyle olacak. Ee, ondan sonra sonra da e, birlikte şey yapacağız Asel. Ee, karamel sos yapacağız.
Evet. Arkadaşlar bunu gördünüz mü?
Arkadaşlar, Asel'in üstündeki kıyafeti gördünüz mü? O kadar güzel ki.
Evet. Arkadaşlar Galatasaraylı.
Arkadaşlar Galatasaraylı. Asel Galatasaray'ı çok seviyor.
Ben bunu çok seviyorum.
Evet, Asel bunu çok seviyor. Babasıyla aynı aldı. Babası da aynısını aldı.
Evet.
Asel de aynısını aldı.
Evet.
Değil mi bir tanem?
Evet. Ama bu da daha
Evet arkadaşlar, pişirdik. Çok güzel. Böyle yumuşak oldu. Böyle yaptığımda geri çıkıyor bakın. Bunu biraz dinlendirdikten sonra hmm, ıslatacağız. Islattıktan sonra karamel sos yapacağız. Evet arkadaşlar, bu sütlü karışımımızı hepsini döküyoruz. üç su bardağı sütü hepsini döküyoruz. Bu bunu çekecektir. Şöyle. Bir de burada çatal yardımıyla şöyle delikler açalım ki içine çeksin. Tamam. Çekmiş halinde size göstereceğim. Evet. Sütünü çekti. Birazcık böyle kenarlarda kaldı. Biliyorsunuz ki triliçe biraz böyle sütlü olur. Ben biraz krem şanti e, çırptım üzerine.
Evet arkadaşlar. E, krem şantili de kapladık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar aslında biz karamel soslu yapacaktık. Vazgeçtik. E, böğürtlen soslu yapıyoruz. Böyle son halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bizim triliçemiz böyle oldu. Ee, içinden çok az e, böğürtlen çıktığı için böyle çok minik. Tam da yetmedi ama e, böyle de güzel oldu. Tadı çok güzel. E, önemli olan tat. Tabii görünüm de önemli ama e, bizimkisi böyle oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.